Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte havan destesi oynuyorum. Rakibim çok agresif oynadı. Havanımı vuramadı. Hadi canım. Okçu mu atacak? İskelet attı. Hadi be. Çok iyi. Roket olması benim için bir sorun. Ee, ama rakibime bir roket attığında iksir zararına girdiği için hiçbir şekilde beni engelleyemez. Ve karşıya bir adet havan attım. Roketini kullandı. Güzel bir şekilde çıkarırsam çok iyi. Ee, rakibimi şöyle almayı düşünüyorum. Roket atarak alacağım. İstediği kadar atsın. Oo, bu fena oldu.
Çıkardı roketini. Bir tane daha at. Aldım. Gördüğünüz gibi zafer kazandık. Ee, bir maç atmak için gelmiştim zaten. Ee, bugün video atmıştım. Ee, dedim bir tane daha video atayım. Neyse arkadaşlar, şu kutuyu da açayım. Sadece bu havan destesini test etmek için bir video atmıştım. Ee, oka basmayacağım. Acaba bir maç daha mı yapsam? Evet ya, bir maç daha yapacağım. İnşallah video durmaz. Şöyle. Başlayayım abi. Golemle atak yaptı. Gece cadısı destesi. Şöyle. Ok. Güzel geldi oraya. Hayır. Ee, Pekka vurdum bilmiyorum ama. Çok güzel. Rakip edecek ağzımıza. Neyse. Burada tek yapacağım şey sanırım şunu atmak. Bunu atarsam cadı ölür. Allah'tan ok var. Ok olmasa.
Golemle arkadan geliyor. Golemle gelmeden işini bitirmem gerekiyor. Bir tane daha vur. Ee, hızlı bir şekilde atak yaparsam. Abi. E, durun siz. Oyalanın şöyle. Hadi. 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 Aa, hadi. Ne? Neyse arkadaşlar, video burada olsun. Durursa çünkü video çöp olacak. O zaman bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay.